Nilüfer, o taşların yanına koyacaksın kızım gübreleri. Tamam, oraya koydurt. Tamam, 3 usta geliyor. Tamam mı yavrum, hadi. Bir yağmur yağdı, hale bak. Hepsi perişan oldu ya kızım. Nasıl yetiştireceğiz siparişler, işler, güçler. Hadi oyalanma Nergis sen de.
Soner Bey hoş geldiniz.
Songül Hanım.
Aa, Soner Bey.
Nergis kızım.
Buyurun oturabilirsiniz. Bir şey mi istediniz?
Yok. Ya, aslında sizi merak ettim. Sizi görmek için geldim. Biraz vaktiniz varsa
Ay hiç yok. İnanın o kadar koşturuyoruz ki malum bir yağmur bastırdı. Bütün çiçekler perişan oldu. Ayrıca bir de siparişlerimiz falan da var, imkansız.
ben size yardım edebilirim.
Neye?
Yardım edebilirim diyorum. Hatırlarsanız söylemiştim. Çok sabırlıyımdır.
Nergis, ha bak bu oldu. Sen bunu bir şey yap, olur mu? Bahçeye koy canım benim. Soner Bey çok rica ediyorum. Lütfen çoluğun çocuğun yanında bana bu şekilde hitap etmeyin. Ben bitti demeden bitmez tavrınızdan da hiç hoşlanmıyorum.
Estağfurullah efendim. Benimki sadece yardım amaçlı. Yani şu adeleli vücudu evde paslandıracağıma gideyim bir dosta yardım edeyim dedim.
Sadece yardım için diyorsunuz. Hay hay. Ceketinizi alayım. Siz o halde bu çiçekleri komple bahçeye taşımaya başlayın.
Hay hay.
Size buyurun.
Bismillah.
Evet evet öyle ağırlarını taşıyın ki baklava daha çabuk oluşsun.
Biraz pas yapmış, sorun yok.
Tabii tabii tabii.
Ben de şunu... Ay şöyle...
Yediririm onu. Yediririm onu sana. Çok yaşayın Soner Bey.
Hep birlikte inşallah.
Galiba alerji yaptı. İsterseniz bırakın.
Yok Songül. Ay! Burnuma bir şey kaçtı herhalde. Bitti galiba.
Bitmedi bitmedi. Yanındaki de var.
Ha, tabii.
Çok sağ ol.
Ekşi!
Ay çok yaşa be, çok yaşa.
Ay alerjisi falan var galiba adamın, top gibi zıplıyor.
Ekşi!
Soner Bey, size zahmet şimdi bu gülleri zaten topu topu 400 tane falan var.
Efendim efendim.
Bunları yedişer yedişer ayırabilir misiniz?
Emredersiniz Songül. Özür dilerim. Efendim gülü ben de çok severim. Aşkın simgesidir. Hep de tek satılır. Hani sen teksin anlamında.
Evet.
Ah! Bir ateş ver. Ve şarkı işte <laughs> içlendim.
Sesiniz de güzelmiş, içli içli.
Ah, ah be adam, ah böyle avuçlanır mı? Dikeni var onun be.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Anneme böyle bakmaya devam ederse bu adam kevgire dönecek.
Ay yazık günah ama.
Eldiven arkanda. Eldiven.
Ay azim mi aşk mı?
Hı?
Ay vallahi anneme de adama da helal olsun ya. Resmen adamı oynatıyor.
Ay neyse canım ya. Bunu bakın fırsattan istifade ben acaba diyorum birkaç tane ev falan bakmaya mı gitsem ya ha?
Git ablacığım, biz hallederiz burayı.
Niye halledeceğiz ablacığım yani? Baksana zaten adam bizim yerimize her şeyi hallediyor. Siz de benimle gelin ne olur.
Olur vallahi ben gelirim zaten Soner Bey bütün işi hallettiği için gerek yok bana. Ay.
Ay ben ne olur ne olmaz burada kalayım. Adam annemin elinde kalırsa cesedi gömmesine falan yardımcı olurum.
Kız espri yeteneği muhteşem bugün.
Hadi.
Sen şu çiçeklere bak yine de arka tarafa. Hadi. Ay. Kolay gelsin.
Kolay gelsin anne.
Teşekkürler.
Oh! Çok özür dilerim Songül Hanım. Çok özür dilerim.
Soner Bey ne olur dikkatli olun lütfen yani.
Tabii ki efendim. Tabii ki.
Şimdi el işte göz oynaşta olunca hata yapabiliyorsunuz tabii ki.
Ah, Songül Hanım.
Hah, buyurun Soner Bey.
Efendim emrettiğiniz gibi gübrelerle toprakları ayırdım. Sonra onları birleştirip tekrar paketledim.
Harikasınız. Ay, Nergis ağzını bile sürmedi. Önce bir kahve için soluklanın şöyle bir. Ondan sonra ben size yeni işler vereceğim.
<laughs> İlahi Songül Hanım. Yani hiç güleceğim yoktu. Zaten sizin hatırınız için güldüm. Ben izninizi istiyorum efendim. Bu çiçek böcek işleri bana göre değil.
Aa, tüh. Halbuki gülü seven dikenine katlanır derler. Ama tabii gerçekten de öyle göründüğü kadar romantik bir işimiz yok açıkçası.
Yok Songül Hanım. Ben sizi çok iyi anladım. Öncelikle çok teşekkür ederim. Yani bana bu imkanı tanıdınız. Ama ne kadar emek de sarf etsem, çabalasam da bu çiçek derleme işi bana göre değil. Ben en iyisi gideyim. Müsaadenizle.
Peki Soner Bey. Hoşça kalın. <laughs> Bizim ellerimiz hep toprak.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Ne aferin ya. Pesini çıkartın adamın.
Kim? Ben. E aşk olsun Nergis. Ay adam hevesliydi, geldi, yalvardı, yakardı. Ben de peki dedim. Ne var bunda? Hadi iç kahveni keyifle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.